Türkiye genelindeki hayvanlarda şap hastalığında artış yaşandı. Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü tarafından hayvan pazarları ikinci bir emre kadar kapatıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü 81 il müdürlüklerine acele kodlu yazı gönderdi. Gönderilen yazıda şap hastalığında yaşanan artış nedeniyle tüm hayvan pazarlarının ikinci bir emre kadar kapatıldığını bildirdi. Genel Müdürlüğün il müdürlüklerine gönderdiği acele kodlu yazıda Kurban Bayramı nedeniyle ülke genelinde hayvan hareketlerinde yoğun bir sirkülasyon gerçekleştiği ve salgın niteliği taşıyan hastalıklardan biri olan şap hastalığı miktarlarında artış gözlemlendiği belirtildi. Tespit edilen şap hastalığı miktarlarında karantina tedbirleri alındı, hasta hayvanlardan numuneler toplandı, hayvan hareketlerinin kısıtlandığı, farkındalığı artırmak üzere eğitim ve saha tatbikatları yapıldığı açıklandı. Yapılan açıklamada illerde faaliyet gösteren hayvan satış yerlerinin tamamının ikinci bir emre kadar kapatıldığı duyuruldu.